Merhaba arkadaşlar, ben Efe ve Minecraft bölümlerinden, deneylerinden bir bölüme daha hoş geldiniz. Şimdi deneylerden biraz çıkıyor ve deney yapacağız. Bu normal zombi, bu da ıı, özellikle zombi. Deneyimiz ne mi? Canını yükseltmek. Hadi başlayalım. Düğmeye basıyoruz. Olmadı. Heh. İki zombi spawnladı bize. Bu normal zombi. Vuralım. beş vuruşta öldü işte. beş vuruş tabi. Bir de buna vuralım. Vay, ölmedi. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bir deney yapalım. Ver bir deney. Ve üzerine lav boşaltalım. Bu arada benim yapı dünyam burası. Oo, öldü mü peki? Ölmedi. Ve şimdi deney bu kadar. Kodu alttan vereceğim. Evet, vereceğim. Şimdi herkese iyi görüşürüz.